Katılımcılar arasındaki etkileşim, yayın esnasında dinamik bir atmosfer yaratıyor. Bu durum, izleyicilerin katılımcılarla güçlü bağlar kurmasını sağlıyor. Yayıncının hastalığına rağmen sergilediği pozitif tutum, izleyicilere moral veriyor. Bu, zor zamanlarda pozitif kalmanın önemini gözler önüne seriyor. Yayın sırasında yeni projeler ve etkinliklerin tanıtılması, izleyicilerin merakını artırıyor. Böylece topluluk oluşturarak insanları bir araya getirme potansiyeli doğuyor. Yayıncılar, misafirlerle beraber daha dinamik ve eğlenceli içerikler sunmayı planlıyor. Bu yaklaşım, izleyicilerin ilgisini çekmek için önemli bir strateji olarak öne çıkıyor. Yeni konsept, izleyicilerin katılımını artırmayı ve daha fazla etkileşim sağlamayı hedefliyor. Böylelikle yayıncılar, izleyiciyle daha yakın ilişkiler kurabiliyor. Yayıncılar, izleyicilerin yorum ve sorularını dikkate alarak programlarını şekillendirmeye çalışıyor. Bu yaklaşım, topluluk oluşturma çabalarını destekliyor. Seyahat planları sırasında oluşan komik diyaloglar, arkadaşlar arasındaki bağı güçlendiriyor. Özellikle Irak'a gitme isteği üzerine yapılan espriler, sohbetin eğlenceli bir hal almasını sağlıyor. Irak ve İran gibi ülkelerin kültürel zenginlikleri hakkında yapılan sohbetler, seyahat sırasında yaşanacak maceraların beklentisini artırıyor. Bu konuşmalar, izleyicide merak uyandırıyor. Arkadaşlar arasındaki samimi konuşmalar, seyahatin getireceği deneyimler hakkında heyecan yaratıyor. Bu durum, dostluk ilişkilerini pekiştiriyor. Müzik ve sokak kültürünün sosyal ortamlarda iletişimi nasıl etkilediği ele alınıyor. Özellikle rap müziğin ve freestyle performanslarının bu konudaki yeri vurgulanıyor. Mahkeme süreçleri ve maddi yükümlülükler üzerine yapılan tartışmalar, bireylerin karşılaştığı zorlukları ve toplumsal baskıları gözler önüne seriyor. Sosyal medya fenomenleri ve gazetecilik arasındaki ilişki, günümüz iletişim biçimlerini etkileyen önemli unsurlar olarak tartışılıyor. Bu, bilginin yayılma hızını da etkiliyor. Canlı yayıncıların izleyiciyle etkileşimi ve bu etkileşimin yayın kalitesine etkisi üzerine yapılan tartışmalar dikkat çekiyor. İzleyici katkısı, içerik kalitesini artırmada önemli bir faktör. Yayın sırasında meydana gelen sorunların çözüm yolları ve bu durumların canlı yayıncı üzerindeki baskısı ele alınıyor. Bu, birçok yayıncı için stres kaynağı oluyor. Yayıncıların sosyal medya üzerindeki varlıkları ve bu varlığın nasıl geliştirileceği konusunda değerli tecrübeler paylaşılıyor. Bu, başarılı bir yayıncılık kariyeri için kritik bir unsur. Gezer'in antrenörlük geçmişi, pandemi sürecinde geçirdiği dönüşümün önemli bir örneği. Bu süreç, insanların yeni kariyer yolları arayışını gösteriyor. Kadir ile tanışması, Gezer'in yeni içerik üretme yolculuğunun başlangıcını simgeliyor. Bu durum, sosyal çevrelerin kariyer değişimindeki etkisini vurguluyor.
Gezer'in gece kulübü güvenliği tecrübesi, farklı iş alanlarında edinilen zorlukları ve deneyimleri yansıtıyor. Bu, gençlerin kariyer seçimlerinde dikkat etmeleri gereken bir nokta. Hediyelerin arkadaşlık üzerindeki olumlu etkileri, arkadaşların birbirlerine hediye alarak bağlarını güçlendirdiğini gösteriyor. Bu tür jestler, ilişkileri derinleştirebilir. Oyun konsolları ve yeni teknolojiler üzerine yapılan sohbetler, özellikle PlayStation beş gibi ürünlerin farklılıklarıyla ilgilidir. Bu, gençlerin ilgisini çekiyor. Video yayıncılığı ve sosyal medya üzerinden para kazanma konuları sıkça gündeme geliyor. YouTube'da elde edilen gelirler, izlenme sayıları ile yakından bağlantılıdır.
Sosyal medyada meydana gelen link kültürü, insanların birbirlerine saldırgan yorumlar yapmasına neden oluyor.
Bu durum, sosyal medyanın olumsuz etkilerini gözler önüne seriyor. Ticaretin artan maliyetleri, tüketicilerin ürünlerin fiyatlandırmasına dair sorgulamalar yapmasına yol açıyor. Özellikle temel ürünlerde bu durum daha noticeable hale geliyor. İş dünyasında dışarıdan basit görünen birçok maliyet mevcut. Ancak bu maliyetler göz ardı edildiğinde ticaretin karmaşık yönleri ortaya çıkıyor. Yayıncıların genellikle evde kalmasının sosyal etkileşimleri azalttığı ve bu durumun içeriklerine yansıdığı belirtiliyor. Dış mekan çekimlerinin gerekliliği önem taşıyor. İçerik üreticilerinin izleyicilere daha sosyal ve etkileşimli bir deneyim sunmak için dışarı çıkmaları gerekli. Bu, izleyici kitlesiyle bağ kurmayı artırabilir. Finansal durumların içerik üretimindeki rolü sorgulanıyor. Yayıncıların bütçe ve mekan kısıtlamalarının içeriklerine etkisi derinlemesine ele alınıyor. Ayran ve ekmek gibi geleneksel Türk yiyecekleri üzerine yapılan şakalar, bu lezzetlerin tadını çıkarmanın önemini vurguluyor. Arkadaşlar, bu kültürel unsurları paylaşıyorlar. Sohbet sırasında telefonda iletişim kurma isteği gündeme geliyor. Arkadaşlar, numara paylaşımı ve gelecekteki buluşmalar hakkında konuşuyorlar. Eski anılar ve dostluk üzerine samimi konuşmalar yapılıyor. Geçmişteki olaylar ile ilgili şakalar, sohbeti daha eğlenceli hale getiriyor. Arkadaşlar arasındaki şakalaşmalar, sosyal etkileşimin önemli bir parçasını oluşturuyor. Bu tür diyaloglar, ilişkileri güçlendirebilir ve keyifli anlar yaratabilir. Video, öğretmenlere yönelik esprili bir yaklaşım sergiliyor. Eğlenceli bir şekilde öğretmen-öğrenci ilişkileri ele alınıyor ve izleyicilere farklı bir bakış açısı sunuluyor. Bireylerin kendilerini ifade etme şekilleri ve mizah anlayışları, sosyal medyada büyük bir etki oluşturuyor. Bu videoda izleyicilere bu durumu eğlenceli bir gözle sunuyor. Dövüşçülerin ringdeki mücadelelerinde teknik bilgi ve strateji geliştirmeleri gerektiği vurgulanıyor. Bu, kazanmalarını sağlayacak önemli bir faktör. Gençlerin spor yaparak daha sakin ve kontrollü bireyler haline gelebileceği belirtiliyor. Spor, duygusal dengeyi sağlamada etkili bir araçtır. U F C'nin Türkiye'de büyük bir ilgi gördüğü ve birçok insanın bu sporu takip ettiği ifade ediliyor. Bu durum, dövüş sporlarının popülaritesini artırmaktadır.
Dostluk, bazen hayatın zorluklarını aşmanın en iyi yoludur. Güçlü arkadaşlıklar, destek olma ve moral verme açısından hayati bir öneme sahiptir. İyi bir arkadaş, yaşamın her anında yanınızda olan kişidir. Onlarla yapılan sohbetler ve paylaşılan anılar, dostluğun değerini artırır. Arkadaşlık, sadece anlık mutluluklar değil, aynı zamanda zorluklarla başa çıkma sürecinde de çok önemlidir. Gerçek dostlar, zor zamanlarda yanınızda olurlar. İletişimde samimiyet, insanlar arasındaki güveni artırır. Bu sayede, katılımcılar daha açık ve dürüst bir şekilde kendilerini ifade edebilirler. Sosyal medya ve dijital platformlar, insanların birbirleriyle daha sık etkileşimde bulunmasını sağlıyor. Ancak bu, yüz yüze iletişimin yerini tutamaz. Diyalog kurarken, insanların düşüncelerine saygı göstermek çok önemlidir. Bu, daha sağlıklı ve yapıcı bir iletişim ortamı yaratır. Sosyal medya üreticilerinin kazançları üzerine yapılan değerlendirmeler, bazı kişilerin zenginliği ve bunun getirdiği sorumluluklar üzerinde duruyor. Bu, dikkatli bir inceleme gerektiriyor. Başarı ve maddi kazanç arasında sıkı bir bağ olduğu, fakat her ünlünün zengin olmadığı gerçeği ele alınıyor. Bu, farklı başarı hikayelerinin çeşitliliğini vurguluyor. Zor zamanlardan geçen insanların yaşadığı psikolojik baskı ve intihar düşünceleri, yaşamın zorluklarıyla nasıl başa çıkacaklarına dair önemli düşünceleri içeriyor. Canlı yayın yapmanın zorlukları arasında izleyici beklentileri ve içerik üreticilerin üzerindeki baskılar yer alıyor. Bu durum, birçok yayıncı için stres kaynağıdır. Sosyal medya ortamında maruz kalınan olumsuz yorumlar ve eleştiriler, içerik üreticileri üzerinde olumsuz etkiler yaratabiliyor. Bu, ruh sağlığı açısından önemli bir konudur. İzleyicilerin yalnızlık hissini gidermek için sosyal medya platformlarında aktif olmaları yaygındır. Bu durum, insanları daha sosyal hissettirebilir. Sosyal medya platformları, kullanıcıların düşüncelerini ifade etme biçimlerini etkiliyor ve bazen yanlış anlamalara yol açabiliyor. Bu da iletişimde sorunlar yaratabiliyor. Arkadaşlar arasındaki mesafe ve iletişim eksikliği, bazıları için rahatsız edici bir durum oluşturabiliyor. Ancak, bazıları bu durumu umursamıyor gibi görünüyor. Yaşanan olaylar ve geçmişteki iletişim sorunları, bireyler arasında duygusal bir mesafe yaratabiliyor. Bazen dostluklar uzun süreli kopmalarla sınanıyor. Yayının başlaması için hazırlık yapıyoruz ve dükkanımızda canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Bu süreçte misafirlerimizi tanıtmak önemli. Farklı projelerle ilgileniyoruz. Vlog çekimleri ve şarkı projeleri üzerinde çalışıyoruz. Bu nedenle zamanımız kısıtlı ve planlarımızı dikkatlice yapmalıyız. Arkadaşlarımızla iletişimde kalmak önemli, birlikte etkinlikler düzenleyeceğiz. Bizi tanıyanları davet etmek ve onlarla buluşmak istiyoruz.